Instagram gibi platformlarda insanlar sürekli yeni içeriklerle beslenir. İnsan içerikler geldikçe kaydırır, kaydırdıkça gelir. Farkında olmadan zihin dolar. Sağlıklı düşünme yetisi yavaş yavaş gider ve irade kaybolur. Ta ki kişinin iradesi dışında akış bir anda durana kadar. Bu duraksama kişiye kendini sorgulama fırsatı verir. Ne izliyorum? Neden izliyorum? Gerçekten buna mı ihtiyacım var? Hayat da böyledir. Çalıştıkça hırslanırsın. Hırslandıkça çalışırsın. Günlük koşuşturmaca, hırs, öfke, kıskançlık hepsi bir döngüde akar gider. Sonra bir hastalık çıkar, bir musibet gelir. Hayat aniden durur. Şimdi de bu mu? Tam her şey yoluna giriyordu, der. Oysa yıllardır aynı döngüde sürekli koşuyordur. Bir şey yoluna girmediği gibi yolunu da kaybetmiştir. İnsan kendi iradesiyle durmayı pek başaramaz. Ancak bir musibet onu durdurduğunda durur ve kendini duymaya başlar. Hayatını sorgular. Ben ne yapıyorum? Bazen en acı veren şey en hayırlı olan olabilir. Çünkü olur ki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlı olur. Bakara Suresi iki yüz on altı. Musibetler ilk anda anlaşılmaz ama biraz sabredince hikmet yavaş yavaş kendini gösterir. Durmayacağımızı gören kaderi ilahi müdahale eder, rahmetiyle yön verir. İnsan yaratılış gayesini unutabilir ama unutma, hayat bazen bizi durduruyorsa bir mesajı vardır.